Hero 8 Black Edition. Evet, bu minik arkadaşın özelliklerine gelecek olursak 12 megapiksel fotoğraf kamerası, 4K 60 kare, 1080p 240 kare video çekme özelliği, 8 kat yavaşlatılmış video, HyperSmooth 2.0 özelliği, Time Warp, 1080p'de canlı video desteği, Live Burst, 1 saniyede yaklaşık 90 fotoğraf ve bunların içinden en güzel olanı seçiyor. Ve bu şekilde direkt sosyal medyada da paylaşabiliyorsunuz. HDR fotoğraf özelliği, RAW formatında video özelliği, altında kendinden ayakları, sesli destek, dokunmatik ekran, 10 metreye kadar su geçirmiyor ve dahili GPS. Kutusundan bu şekilde çıktıktan sonra geliyor. Type-C kablosu, bir tane eğimli yerler için bir tane mini bataryası, bunun içinde kullanım kılavuzları, telefon desteği, şarj göstergeleri, bir tane GoPro sticker'ı, kitapçı, bu Türkçe destek kitapçı arkadaşlar. Kutu içeriği bu kadar. Ve bir tane bu canavar.
Kendine ayaklı. Yukarıda başlat düğmesi, yanında açılış, açma kapama düğmesi, mikrofon. Yine burada da bir mikrofon. Önünde herhangi bir sticker yok. Açılış. Ayarlar yapıldıktan sonra hafıza kartını da taktıktan sonra en uygun hafıza kartlarından bir tanesi. 100 MB saniyede aktarım hızı, 4K destekli.